Göreve geldiğinde ihalede şeffaf ve adaletli davranacağı konusunda namus sözü veren Mansur Yavaş bu sözünü tuttu mu siz karar verin birazdan. Yavaş 5 yıl boyunca adrese teslim ihaleler gerçekleştirdi. Hatta Yavaş'ın bir aileye 12 şirket üzerinden 1 milyar 594 milyonluk ihale verdiği ortaya çıktı. Portaş AŞ üzerinden Kılavuz ailesi. Ben bir şey demiyorum. Sadece rakamları söylüyorum. Hakim değilim, savcı değilim. Ne yapalım? Hadi bir söyleyin bakalım ne yapalım? Hı? CHP'liler neredesiniz? Saraçhane bülbüllerine altından bir kafes inşa ediliyor. Saraçhane bülbüllerinin kim olduğunu biliyorsunuz. Tamam mı? Ekrem Ekrem diye şakıyorlar. Sabah akşam. Otobüs yanıyor, onlar Ekrem Başkan diyorlar. Efendime söyleyeyim, yürüyen merdivenler yanıyor. Metro yanıyor, metrobüs yanıyor, tramvay yanıyor. İstanbul çökmüş. Onlar Ekrem Başkan çok yaşa türküsü çığırıyorlar, şakıyorlar. Bu Saraçhane bülbülleri. Bu Saraçhane bülbüllerinin çok besili hale geldiler bu aralar. Yemini mamasını da birileri veriyor. Tamam, eyvallah. Ya buna eyvallah. Şimdi Barış arkadaş bu konuyu gündeme getirmiştik. Şimdi size bir çerçeve çizeceğim. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Mansurcular şimdi de Ekrem İmamoğlu'nu patlatıyor. He, sen misin bizim bu konser işlerini faş eden? Hadi buyur bakalım dediler ve kılıcı çektiler. Fena çektiler. Ama sorun şurada. Sorun nerede? Mansur Yavaş'ın işte toplayalım 90 o, 60 o, 70 o, 80 o falan ne kadar tutuyorsa bu konserleri gündem oluyor da Ekrem İmamoğlu'nun bu işlere kaç milyardı o? 5 milyar mıydı? Evet. Bu işler için yaptığı 5 milyarlık harcama. 5 milyarlık harcama. Niye? Gündeme gelmiyor. Barış arkadaşa sordular. Barış arkadaş dedi ki kardeşim Ekrem İmamoğlu'nun medyası çok güçlü. Yani dedi ki Ekrem İmamoğlu'nun bülbülleri iyi ötüyor. Trolleri iyi savaşıyor. Mansur'un bülbülleri az ötüyor. Şakıyamıyor. Şimdi o da kendince bir tedbir alıyor. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Başka? Başka şu. Nefes diye bir gazete çıkaracak Ekrem İmamoğlu. Böyle deve dişi gibi bülbülleri, böyle iri iri bülbülleri getirecek, o gazetede istihdam edecek. O bülbüller çok yer, çok tüketir. Sorun değil. Konser yapılır. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin fahiş ücret ödediği iddia edilen konserler hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. Mansur Yavaş konuya ilgili bir açıklama yaptı ve dedi ki 11 Kasım tarihinde konuyla ilgili basına açıklama yaptığım gün İçişleri Bakanlığı tarafından iki mülkiye müfettişi konuyu incelemek üzere gönderildi. Bu inceleme halen devam etmektedir. Yeni bir durum söz konusu değildir. Ne diyorsun sen ya? Şaka mısın? Diyor ki o mevzu başka bir mevzu yok diyor yani. Hesap verilebilirlikte bizim üstümüze kimse yoktur. Hadi canım sen de. Hadi canım. Sözümüzün arkasındayız. Suçu olan varsa cezasını çekecektir. Dur, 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 dur. Bak herkesin dikkatinden kaçtı. Ben bunu bu yüzden aldım.
Buraya dikkat. Diyor ki sevgili ve pek kıymetli ve dahi muhterem Mansur Yavaş Bey'imiz diyor ki hesap verilebilirlikte bizim üstümüze kimse yoktur. Eyvallah. Sözümüzün arkasındayız. Suçu olan varsa cezasını çekecektir. Cezasını çekecek. Diyor ki bu konser monser işlerinde suçu olan varsa cezasını çekecektir. Ya sen suçlanıyorsun sen. Ne olacak? Bir tane günah keçisi, bir daire başkanı, bir satın almacı falan bulup onun üzerine yıkıp sıyrılacak mısın? Bu konuda bir yanlışımız, bir suçumuz varsa hesabını veririz. Niye diyemiyorsun da topu taca atıyorsun başkasının üzerine? Dikkat. Devam. Aynı davranışı tüm kamu ve belediyelerden de bekliyoruz. Bir dakika ya. Başka belediyeler. Bak açık söyleyeyim. Diyelim ki AK Partili belediyede de benzer işler olmuş. Oluyor. Olmakta. Bu seni aklar mı ya? O da araştırılsın, o da incelensin. Hiç benim öyle bir derdim yok. Kimse tak bakacaksın. Hatası, yanlışı, alaveresi, dalaveresi varsa incelemeni AK Partilidir, MHP'lidir, İyi Partilidir, şudur budur demeden dalacaksın. Net. Koy bunu bir köşeye. Ama mevzu o değil ki. Sen onu geç. Sen hesabını bir ver. Öbürünün yapması, yapmış olması bu ihtimal seni masum kılmaz. Saçmalama. Saçmalama. Günah keçisi buldu birini yakacak demiş Burak Gülsevdi. Vallahi aynen öyle. Sözümün arkasındayım. Suçu olan varsa cezasını çekecektir. Yok ya. Benim de suçum varsa diye girsene topa. Girmez. Giremez. Diyor ki Mert Anahtar. İstanbul AK Parti il ve ilçe başkanları bu durumlar karşısında neden bir şeyler söylemiyorlar? Koltukları rahat olsa gerek. Evet, ben de aynı kanaatteyim. Bursa Belediyesi de bir sürü konser verdi demiş. Ya geldiler göreve oturdular, işi gücü bıraktılar, konserlere sardılar. Konser ve heykellere sardılar. Çünkü konser dediğin şeyin hani şu bardağı alıyor olsan bu bardağın fiyatına ilişkin bir skala vardır. Tamam mı? İşte bunun kesme bardak vardır. Şu markası vardır, bu markası vardır. Diyelim ki 50 lirayla 250 lira arasında değişir. Tamam mı? En üst limit 250 liradır misal. Konser öyle bir şey değil, heykel öyle bir şey değil. Adam bir tane heykel yapıyor, ucube bir heykel. Ne niyetle yaptığını bilmiyoruz ama o yaptığı niyetteki cisme benzemiyor. Ama CHP'liler onun önünden geçerken o niyetle bakıp öyle görüyor. Hani bu kivi yeni çıktığında diyorlardı ya, ne niyetle yersen onun tadı geliyor. Elma niyetiyle yersen elma, üzüm, üzüm. Şimdi bunlar da oradan geçiyorlar. Bir tane heykel görüyorlar. Atatürk heykeli. Aslında Atatürk'e benzemiyor. Rezil bir heykel. Tamam mı? Berbat. Ve hemen kaldırılması, müdahale edilmesi, hatta soruşturma açılması lazım. Bunun neresi Atatürk'e benziyor, ne saçmalıyorsunuz falan diye önemli değil. Onlar Atatürk'e benzetme niyetiyle yapmışlar. Yanından geçip alkışlayanlar da Atatürk'e benziyor niyetiyle bakıyorlar. Konser de öyle. Hepsi öyle. Sorun nerede? Yani daha doğrusu buradaki dümen nerede? Dümen şurada. Heykel yapmış adam, sanatçı. Çok önemli bir sanatçı. Özgün çalışmış. Bilmem ne yapmış. Kaç para? Şimdi ben bu heykeli 400 bin liraya yaptım. Öbürü 500 bin liraya yaptı.
Lan bina mı yapıyorsun manyak? Bina mı yapıyorsun? Kimsin sen? Ne sanatçılığın var senin? Ama inceleme başlatıldığında sanatçı bu kadar istedi diyorlar. Konu kapanıyor. Malzemesi ne? Atıyorum 3 metreküp, 2 metreküp beton. Bir kalıp yapıyorlar, döküyorlar. Ya da alçı neyse işte, neyle yapıyor? Pirinç. Mansur Yavaş'ın taraftarları bağırmışlar. Doğru duvar yıkılmaz falan. Toplamış şimdi belediyenin önünde. <laughs> Acaba kaç para verdi bu 3-5 kişiye? Vermene gerek yok, yayınlamana gerek yok. Dik dur eğilme Ankara seninle falan. Çalıntı sloganlar. Ya bırakın tiyatroyu ya. Kimsenin Mansur Yavaş'ı eğmeye bükmeye çalıştığı falan yok. Mansur Yavaş'ın bu ihaleleri, mihaleleri, konserleri şunla ortalığa saçıldı. Kimse de bir şey demiyor. Rakamlar ortada. Al. Demin okudum Eren Erdem'in sözlerini. Sadece ben demiyorum ya. CHP'nin yazarı çizeri herkes söylüyor. Saraçhane'nin bülbülleri, CHP'liler, şunlar. Herkes söylüyor. Zaten onlar fahşet. Ben demiyorum. O da biliyor o rakamların astronomik olduğunu. Neyine dik duracak? 50 milyon konsere vermiş, 60 milyon öbürüne vermiş, 70 milyon berikine vermiş, 94 milyon ötekine vermiş. Neyine dik duracak ya? Manyak mısınız siz? Kafayı mı yediniz siz ya? Dik duracak da ne yapacak? Hadi bir tane daha yapsın 94 milyonluk o zaman. Madem burada sıkıntı yok. He? Madem burada sıkıntı yok, Mansur Yavaş'a buradan açık çağrımdır. Bir tane daha 94 milyonluk, bir tane daha 70 milyonluk, bir tane daha 60 milyonluk konser yap. Hadi yap göreyim. Madem sıkıntı yok. Diyelim ki asfalt yapmışsınız. Belediyenin bir asfalt yapmış. Ne kadar asfalt? 5 lira. Dökmüş oraya asfaltı 5 lira. İhale etmiş, çekmiş gitmiş. Şimdi kıyamet kopuyor. Misal. Ya o 5 lira değildi de 4 lira olur, 3 lira olur falan filan diye. Ha? Şimdi düşünebiliyor musunuz? O belediye bu iddialar nedeniyle bir daha asfalt yapmaz. Olur mu böyle şey? Çıkar der ki kardeşim bu asfaltın bedeli 5 lira. Oraya da dökeceğim 5 lira, oraya da dökeceğim 5 lira. Yürüyün gidin der. Ya da diyemez. Eyvah der. Sıçtık, yakalandık. Sonraki döktüğü asfalt normal değerlere iner. 2'ye iner, 1'e iner. Sorarlar ona, derler ki ya bu fark niye? Bir bahane uydurur. Oranın yolu şöyleydi, engebeliydi, bilmem neydi, dolgu alanı vardı, şuydu buydu, aşınması, cartı curtu. Uydurur bir şey, geçer gider. Şimdi bir dakika. Mansur Yavaş, madem 94 milyonluk konserde 84 milyonluk, 56 milyonluk, 71 milyonluk, neyse 69 milyonluk bu konserlerde bir sorun yok. Bir daha 94 milyonluk bir konser yapar mısın? Bak yılbaşı geliyor, yapsana. Ha? Yılbaşı geliyor. Kızılay Meydanı'nda bir yılbaşı etkinliği düzenle, konser yap. Yapacak mı, yapmayacak mı? Hadi, hadi hodri meydan. Yapıyor mu yapmıyor mu görelim bakalım. Bir daha konserin K'sine elini sürmeyecek. Bir daha Ankara'da konser bile yapamayacak. Unutturmaya çalışacak. Niye yapamayacak söyleyeyim mi? Çünkü 94 milyon dediği konseri Eren Erdem 2 milyona yaparım diyor. 94 milyonun altında yaptığı her konser başına bela olur. 60'a da yapsa bela olur. 70'e de yapsa bela olur. 80'e de yapsa bela olur. 20'ye de yapsa bela olur. Tamam, 20 milyona bir konser tertipledi Mansur Yavaş. O zaman soracağız. 94 milyonluk konser, 20 milyonluk konser. Neyden kısıtladın? He? Şarkıcımız 5 değil de 3 şarkı söyledi mi diyeceğiz. Kemancımız bir parça çalıp gitti mi diyeceksin. Darbukacımız çok şiddetli vurmadı, az vurdu mu diyeceksin fiyat düşürdüğünde. Ne diyeceksin? 5 tane hoparlör değil de 2 tane mi koyduk diyeceksin. Ne diyeceksin ya? Daha konser yapmaz.